Türkiye İstatistik Kurumu aylık ve yıllık bazlı enflasyon rakamlarını güncelledi. Güncellenen rakamlara baktığımız zaman aylık bazda beklentinin altında kaldı enflasyon oranı. Çünkü aylık bazda anketlere katılan ekonomistler belli bir rakam vermişlerdi. O rakamın altında çıktı. Şimdi aylık bazda, yıllık bazdaki enflasyon oranlarına bir bakalım. Bu enflasyon oranları bize ne anlatıyor anlamaya çalışalım. Bunları memur ve emekli maaşlarına yansımaları ne olacağını irdeleyelim ve elbette ki daha sonra ve hangi ürünlerin zam şampiyonu olduğunu, hangi ürünlerde ise indirimler göze çarptığına yakından bakalım. Mart enflasyonu beklentilerin altında. Türkiye İstatistik Kurumu diyor ki aylık enflasyon yüzde üç nokta on altı, yıllık enflasyon altmış sekiz nokta elli. ENAG diyor ki yıl aylık yüzde beş nokta altmış sekiz, yıllık yüzde yüz yirmi dört nokta altmış üç. İstanbul Ticaret Odası ise diyor ki aylık bazlı yüzde üç nokta doksan üç, yıllık yüzde yetmiş sekiz nokta yirmi beş. Peki Sayın Şimşek ne diyor? Hazine ve Maliye Bakanı hedefimize ulaşana kadar ne gerekiyorsa yapacağız diyor. Aylık enflasyon öngörümüz doğrultusunda Mart ayında geriledi. Para politikasındaki ilave sıkılaşma talepteki dengelenmeyi önemli katkı sağlarken dış finansman imkanlarının daha da artması makro finansal istikrarı güçlendirecek. Deprem hariç harcama kontrolüyle sıkılaşacak maliye politikasıyla birlikte tüm bu gelişmeler enflasyon beklentilerinin çıpalanmasına sağlayacak, e, çıpalanmasını sağlayacak ve dezenflasyon sürecini destekleyecektir. Birincil önceliğimiz olan fiyat istikrarı hedefimize ulaşana kadar ne gerekiyorsa yapacağız. Net söylüyor Şimşek ve zaten Merkez Bankası da bunu doğrular nitelikte açıklamalar yaptı dün. Ne gerekiyorsa yapılacak, yapılmaya devam edilecek. Öyle ya da bu böyle diyor Sayın Bakan, bu enflasyon dizginlenecek ve fiyat istikrarı sağlanacak. Fiyatı en çok artanlara bir bakalım. Aylık bazlı eğitim yüzde on üç nokta sekiz, haberleşme yüzde beş nokta altmış beş, lokanta, oteller yüzde üç nokta doksan beş, eğlence, kültür yüzde üç nokta yetmiş dört, konut yüzde üç nokta kırk iki. Fiyatı en çok düşenler un ve diğer tahıllar eksi sıfır nokta otuz bir, şeker düşmüş, tereyağı düşmüş, diğer süt ürünlerinde eksi bir elli nokta elli birlik bir düşüş, sebze, patates ve bazı işte patates ve bazı yumru bitkiler hariç eksi iki nokta otuz yedi, patates ve bazı yumru bitkiler eksi altı nokta doksan, yumurta ve yumurta ile ilgili ürünler eksi on nokta on altı. Yani bu ürünlerde fiyatlar düşüşe geçmiş. Gıda enflasyonu aylık üç nokta kırk, yıllık yüzde yetmiş nokta kırk bir artmış gıda enflasyonu yıllık bazda. Dünyada da tam tersi ciddi bir düşüş var. Ee, gıda enflasyonunda bizde de tam tersi yükseliş vardı. Mart gıda şampiyonlarına bir bakalım. Kuzu eti yüzde on sekiz nokta altı, bunlar gıdadaki fiyat artışları. Dana eti yüzde on dört nokta yedi, tavuk eti yüzde on iki nokta iki, şarküteri ürünleri yüzde on nokta bir, e, sak-, e, sakatatlar yüzde altı nokta bir, margarin yüzde dört nokta dokuz, taze meyve yüzde beş, su yüzde üç nokta dört, pirinç yüzde iki nokta beş. Peki ya kiralar? İş yeri için kira artışı yüzde elli yedi nokta elli oldu. Konutta ise Şu anda yüzde yirmi beş kira sınırı devam ediyor. üç aylık enflasyon farkı ne kadar oldu? Ocak ayı altı nokta yetmiş, Şubat ayı dört nokta elli üç, Mart ayı üç nokta on altı. Bu neden önemli? Bu söz konusu üç ayın enflasyon ortalaması almayacak ve emekli memur zamlarına, maaş zamlarına yansıyacak. Mart ayı itibariyle memur ve emeklilerin alacağı zam şimdiden on beş nokta beş olarak belirlendi. Tabii daha üzerinde Mayıs ayı var, Haziran ayı var, onlar da eklenecek. Dolayısıyla bir de tabii ek ilave zamlar olacak. Ama şu anda enflasyon oranları baz alındığında ortaya çıkan matematiksel sonuç yüzde on beş nokta beş enflasyon oranı olarak sizin maaşlarınıza, yani memur ve emekli maaşlarına zam olarak yansıyor. İstatistik Kurumu aylık ve yıllık bazlı enflasyon rakamlarını güncelledi. Güncellenen rakamlara baktığımız zaman aylık bazda beklentinin altında kaldı enflasyon oranı. Çünkü aylık bazda anketlere katılan ekonomistler belli bir rakam vermişlerdi. O rakamın altında çıktı. Şimdi aylık bazda, yıllık bazdaki enflasyon oranlarına bir bakalım. Bu enflasyon oranları bize ne anlatıyor anlamaya çalışalım. Bunları memur ve emekli maaşlarına yansımalı ne olacağını irdeleyelim ve elbette ki daha sonra ve hangi ürünlerin zam şampiyonu olduğunu, hangi ürünlerde ise indirimler göze çarptığına yakından bakalım. Mart enflasyonu beklentilerin altında. Türkiye İstatistik Kurumu diyor ki aylık enflasyon yüzde üç nokta on altı, yıllık enflasyon altmış sekiz nokta elli. ENAG diyor ki yıl aylık yüzde beş nokta altmış sekiz, yıllık yüzde yüz yirmi dört nokta altmış üç. İstanbul Ticaret Odası ise diyor ki aylık bazlı yüzde üç nokta doksan üç, yıllık yüzde yetmiş sekiz nokta yirmi beş. Peki Sayın Şimşek ne diyor? Hazine ve Maliye Bakanı hedefimize ulaşana kadar ne gerekiyorsa yapacağız diyor. Aylık enflasyon öngörümüz doğrultusunda Mart ayında geriledi. Para politikasındaki ilave sıkılaşma talepteki dengelenmeyi önemli katkı sağlarken dış finansman imkanlarının daha da artması makro finansal istikrarı güçlendirecek. Deprem hariç harcama kontrolüyle sıkılaşacak maliye politikasıyla birlikte tüm bu gelişmeler enflasyon beklentilerinin çıpalanmasına sağlayacak, e, çıpalanmasını sağlayacak ve dezenflasyon sürecini destekleyecektir. Birinci önceliğimiz olan fiyat istikrarı hedefimize ulaşana kadar ne gerekiyorsa yapacağız. Net söylüyor Şimşek ve zaten Merkez Bankası da bunu doğrular nitelikte açıklamalar yaptı dün. Ne gerekiyorsa yapılacak, yapılmaya devam edilecek. Öyle ya da bu böyle diyor Sayın Bakan, bu enflasyon dizginlenecek ve fiyat istikrarı sağlanacak. Fiyatı en çok artanlara bir bakalım. Aylık bazlı eğitim yüzde on üç nokta sekiz, haberleşme yüzde beş nokta altmış beş, lokanta, oteller yüzde üç nokta doksan beş, eğlence, kültür yüzde üç nokta yetmiş dört, konut yüzde üç nokta kırk iki. Fiyatı en çok düşenler un ve diğer tahıllar eksi sıfır nokta otuz bir, şeker düşmüş, tereyağı düşmüş, diğer süt ürünlerinde eksi bir elli nokta elli birlik bir düşüş, sebze, patates ve bazı işte patates ve bazı yumru bitkiler hariç eksi iki nokta otuz yedi, patates ve bazı yumru bitkiler eksi altı nokta doksan, yumurta ve yumurta ile ilgili ürünler eksi on nokta on altı. Yani bu ürünlerde fiyatlar düşüşe geçmiş. Gıda enflasyonu aylık üç nokta kırk, yıllık yüzde yetmiş nokta kırk bir artmış gıda enflasyonu yıllık bazda. Dünyada da tam tersi ciddi bir düşüş var. Ee, gıda enflasyonunda bizde de tam tersi yükseliş vardı. Mart gıda şampiyonlarına bir bakalım. Kuzu eti yüzde on sekiz nokta altı, bunlar gıdadaki fiyat artışları. Dana eti yüzde on dört nokta yedi, tavuk eti yüzde on iki nokta iki, şarküteri ürünleri yüzde on nokta bir, e, sak-, e, sakatatlar yüzde altı nokta bir, margarin yüzde dört nokta dokuz, taze meyve yüzde beş, su yüzde üç nokta dört, pirinç yüzde iki nokta beş. Peki ya kiralar? İş yeri için kira artışı yüzde elli yedi nokta elli oldu. Konutta ise şu anda yüzde yirmi beş kira sınırı devam ediyor. üç aylık enflasyon farkı ne kadar oldu? Ocak ayı altı nokta yetmiş, Şubat ayı dört nokta elli üç, Mart ayı üç nokta on altı. Bu neden önemli? Bu söz konusu üç ayın enflasyon ortalaması almayacak ve emekli memur zamlarına, maaş zamlarına yansıyacak. Mart ayı itibariyle memur ve emeklilerin alacağı zam şimdiden on beş nokta beş olarak belirlendi. Tabii daha üzerinde Mayıs ayı var, Haziran ayı var, onlar da eklenecek. Dolayısıyla bir de tabii ek ilave zamlar olacak. Ama şu anda enflasyon oranları baz alındığında ortaya çıkan matematiksel sonuç yüzde on beş nokta beş enflasyon oranı olarak sizin maaşlarınıza, yani memur ve emekli maaşlarına zam olarak yansıyor.